Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Cümleten selam. Biz hep böyle oluyor ya <laughs> vallahi. Selam vereceğim. Allah'ın selamı da <laughs> verir de.
Ya niye öyle oluyor?
Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun can dostlar. Eşim konuşurken tam bir duraklıyor. Orada ben şeye çıkıyorum, hani ben de selam verim diye.
He.
Yalnız kalmayayım diye. <laughs> O anda da birbirimize şey yapıyor.
Arkadaşlar Gulağaca doğru gidiyor. Cansu ipiden belli diyor.
Evet. Kış geldi can dostlar. Artık kış ihtiyaçları.
Şeylerinde.
E, malum çörek yapılacak, börek yapılacak diyen hesabı. Biz e, çöreği sıvı yağı çok kullanırız mesela. Sıvı yağımız var yemeklik için ama çöreğimiz için de farklı tekrardan alınacak bugün. Evin ihtiyaçları var işte, biraz çocuklara yiyecek içecek, bıldırcın yumurtası gibi bir şeyler alacağım Ömer'e artık. Biraz daha şey yaptı ya, büyüdükçe yeme içme de artacak.
Derman ablamda kargolar falan var. O da bizimle beraber gidecek.
Evet.
Nail işlem aradıydık.
Dermuş'u da götüreceğiz.
Onu alacağız şimdi. Ardından Gulağaca doğru, BİM'e doğru hareket edeceğiz.
Dermuş da işini görecek.
Ondan sonra eksiği gediği alacağız arkadaşlar.
He. Alacaklarımızı alacağız.
Durmak yok, yola devam.
Çocuklarımız evde, Ömer'im uyuyor. Bir güzel sobamızı yaktım, yatırdım ama e, bu uyku pek tatlı olmayacak. Bugün onun aşı günü var. Aşısı var. Benim kanalımdan izleyebilirsiniz.
Evet bak.
Aşıya gideceğiz bugün.
Bir gibi bir buçuk gibi dedi ya Cansu'yla biz tasarruf herhalde.
Bir şey e, öğleden sonra dedi ya, önemli değil saati.
Öyle mi?
Hasan'ı aramış, oradaki şey var. Bir tane iğne vuran çocuk var. Ondan sonra sen de geleceğiz.
Yok, bayan aradı beni.
Yok, ben de o şey aradı.
Ben de bilmem, bayan aradı böyle böyle bire sizin.
Hmm, ben ikimizin de numarasını verdim. Hani ulaşamazsanız birimizden birimizi arayın diye. Sağlık ocağından çağırmışlar. Bugün Ömer'e aşı vurdurmaya gideceğiz. E, altı ayını doldurdu ya artık.
Onun
Ama benim anlamadığım bir şey var. Aşı vuracağı kolu şiş. Diğer dört aylıkken vurdukları aşı gitmedi arkadaşlar. Eğer ki benim Ömer'imle aynı yaşta, aynı aylıkta olup da o aşı vurulup ters tepkisi yapan varsa bana yazsın. Bizim komşumuzun kızı var Sema. Onun çocuğununki de aynı olmuş. Böyle e, nohut büyüklüğünde içi intihap toplanıyor. Ben sordum doktora niye böyle oldu, çocuğumun kolu geçmedi diye. O da dedi ki birinci sınıf aşılarını artık e, şimdiye indirdiler dedi. Biraz daha hafifini vuruyorlarmış. Birinci sınıfta vurulmayacaklarmış yani. Keşke o zaman vursalardı. Çocukların kolu hiç iyi değil şu anda.
O zaman büyüyordu. Önce küçük küçük ya.
He işte Sema da şey yapıyormuş Sem işte. Oraya helva neydim sarıyormuş koluna. Çocuğun şiş insin diye antibiyotik falan kullanmış da ben hiçbir şey kullanmadım.
Ha.
Bünyesini şuruplara alıştırmak istemiyorum. Ömer, Yükselim'de de öyleydi.
Yani bir şey olmaz diyorlarsa gerek yok öyle şey.
Aynen fazla kullanmadım. Yine e, Ömer'de de aynıyım. Fazla tercih etmiyorum antibiyotik şurubu. İyice zor durumda kalmadıkça inşallah.
İnşallah bir şey olmaz.
Dermişkinin oraya da geldik bu arada. İpi de konuştum herhalde. <laughs>
O zaman biraz sonra alışveriş yaparken görüşürüz dostlar.
Evet. Evet canlar, Dermuş'la Ayaz'ımızı da aldık. Ayaz da süslenmiş, düğüne gidiyor. Heyo.
Tıraş olunca yakıştı Ayaz'a.
<laughs> Canını yerim senin. Nasıl güzel olmuş iyice maşallah. <laughs>
Yüksel'e ben de akşam tıraşlayacağım.
Saç çekildi tuhaftı.
Şimdi makineyi şey yaptım.
Hey, Yüksel'in de saçları uzadı.
Ayarladım da makineyi.
Ne ördün abla sen?
Hepinize sevgiler, selamlar değerli dostlarımız. Biz iyiyiz valla. Sabahleyin kalktım, evi barkı toparladım. Ama kahvaltı masamızda da toparlanacak duruyor. Ya ona yakalandık. <laughs>
He, olsun. Ben de Yüksel'e yemek, şey, Kaan gelmiş bugün bize. Ona yemek hazırladım.
İyi yapmışsın.
Ondan sonra Yüksel de onun şinliğinden yedi. Bak hiç yemediydi sabah.
Nail bugün çok geç geldi. O işlerini halletmiş.
He.
Soğuk ya bugün.
Ödenecekleri ödemiş derken geç kaldığı için biz de kahvaltıyı geç yaptık.
He.
Arkadaşlar burası bugün hani kış gelmiş gibi soğuk.
Islak çok soğuk bak.
Evet, bugün birden soğudu ya.
Amca paltoyu giymiş.
Dün ne güzel iyiydi.
Dün yaz günü gibiydi. Bugün de kış geldi resmen.
Patateslerimizi halledeceğiz. Siz seçtiniz.
He.
Bizimkiler seçilecek işte. Eve alınacak.
Ben iki torba büyük seçtim dermiş. Bir torba da ya, şey seçtim kesikleri.
Evet.
Annem de küçükleri hem doğuruyor hem de şey diyor. Ufakları seçiyor işte. Ben ben büyükleri seçtim he.
Ha şimdi. Evet.
Yarımları seçtim bir de. Kalan da anneme koyduk.
Neden doğuruyor?
Onda ineklerimize soğuk alanları, ondan sonra küçükleri bilye gibi var ya.
Ha, iyi.
He, onlar da akız yiyecek, süt verecek.
Şimdi kargoyu vereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Dermuş'un kargosunu göndereceğiz.
Evet.
İki tane kargomuz var.
Evet, değerli takipçilerimize.
E, mutluyum. He. <laughs>
Vallahi ben de keşke biz de göndersektim.
Biz de aslında yaptık ama kalan haftada biz gönderelim.
Biz de artık biraz sonra. Aynen.
Şeysi yoktu normalde adresi.
Biraz Dermuş'un gönderdiklerini yiye
Aynen yeni verdi.
Evet.
dursun. Ondan sonra da biz inşallah.
Yeni verdi aynen.
O zaman BİM'de görüşürüz.
Evet dostlar, kargolar da şöyle hazırlamış ablam.
Bu Makbule Türk Yılmaz bacımıza gidiyor. Bu da Melih ablamıza gidiyor.
Öbürü de Melih ablamıza değil mi?
Yani Melih'e. Kim kapatacak burayı?
Hadi bakalım. Ben kapattık.
İyi hadi.
Başlangıcı çaydan yaptık.
Evet. Burada
En çok ihtiyacı olan.
Battık babam demiş ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
<laughs> İki çay aldık daha.
Bizim köylü bir tane abi vardı arkadaşlar. Adını öyle koydulardı. Bir şey alırken vermiyorlarmış. O da adını öyle diye diye battık babam koydulardı.
Bu da yeni gelmiş.
Ona da buradan selam olsun.
He.
Ne yok?
Nasılmış bu?
Bir bana nasıl ezmemiş bakın ben. Bana tatlı diyeceksin ya.
Ya, ya kırmış ha.
Ya hep üstü de biliyor musun? İyi kilo aldırır.
Esas mı? Çikolata al dedim geçen ben pek oradan.
He.
Yeni şey de bir daha var. Nerede bizim?
Şu maden suyundan koyacaksın.
Büyük polisine şöyle koyalım.
He, ondan koy.
O taraftan alalım onu.
Şeyli vardı ya şu fındık şeyli hiç getirmiyorum ondan yok mu?
Sen de istediğini al bak.
Şeyi hiç sevmedim. Bir tane aldık ya, şundan aldık.
Şundan bak. Şundan şundan daha.
Şundan alalım.
Ha bu iyi işte.
Az örtük var mı?
O kapalı da.
Tavuklarımızda indirim var ihtiyacınız varsa. Poşetli tavuğumuz on üç liraya.
Tavuk şey etsek de bir tane şey yapsak. O hani tenekede yapıyorlar. <laughs> Deni yapabilir miyim?
Yapalım. Esnaf yapalım.
Hep yakıyorlar.
on üç liraya düşüyormuş.
Benim gördüğüm hep yakıyor.
Bak Hasan alıyorum burada.
Hı?
on üç liraya düşüyormuş.
Al bana da.
Güzel bunlar. Ben seviyorum.
Nada da çok düşmüş ya, sanki on beş liraymışmış arkadaşlar.
Normalde de öyledir de işte.
iki lira şey etmişler.
İndirim gibi gösteriyorlar normal.
O da kesin ta tarihi az kalmıştır. Şuradan limon al da şey yapalım. Var mı limon?
Hı hı. Limonumuz yok.
Yok burada var mı limon? Ha varmış yukarıda bak. Şu mandalina da iyi sarı gözüküyor. Azıcık da ondan alalım. Pazardan almadık bu hafta.
Güzel gibi değil ama.
Ha?
Pek iyi değil gibi.
Sarıya iyi gibi. Biraz al ya, öyle çok değil de pazardan alır.
Şey alacaktım ben.
Vallahi abur cubura aldık.
Ben mi açamıyorum, bu mu açılmıyor? Ha? Telefonu tut hele.
Tavuklarımız yumurtlamıyor. Ee, buradan yumurta arasında hiç gelmiyor. Şaşırdım kaldım.
Sevmiyorsun ya.
Aynen. Alıştım ya onlara.
He.
Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Cansu'ya yedik mi diyorum da Yüksel yedi diyor. Yüksel bir bunu yiyor o zaman. Bundan alalım yesin.
Evet, çekil annem bu tarafa.
Bundan şuradan bir tane daha alalım. Bu güzel oluyor arkadaşlar. Ben de sevdim geçen. Cansu yaptı.
Limonlar küçük. Çok sulu da değil gibi ama olsun bakalım.
Öyle mi?
Hastalığımızı idare etsin biraz. Havuç alacağım Ömer'e. Var yiyecek bir şeyler.
Hadi bakalım.
Çorbasına katacağım.
Çorbaya havuç katılır mı da?
Perşembe gelene kadar idare edelim. Pazardakiler daha iyi bunlardan.
Aynen. Buranınki de güzel olur bazıları da.
Şey alacaktım. Avokado o yok.
O mu?
Hı, hem dondurma.
Aman ondan biz bir Antalya'da şey yaptık, hiç sevmedim ben.
Çocuk yer ama.
Hadi iyidir bak. <laughs> Dene bakalım.
Demeyeceğim.
Daha dondurmaların şişi kalkmamış şu an. Kış geldi kalan.
dört beş tane var, hep çürük. Başka da yok herhalde. Baksana. Hadi başka şey derse alırız yine.
Hadi bak.
Yağda kızartın.
Şurada bayağıdır İskender yemiyor arkadaşlar. Burada İskender ne mi yazıyor? Nerede yazıyordu? Şurada yazıyorlar. İskender pirinçleri.
Ketçap bir de.
Deneyeceğiz bakalım. <laughs> Ben severim Allah.
Ama şey,
Diğermiş nasıl bir hoş bakıyor arkadaşlar bana.
aslında bunlar çok zararlı kardeşim de.
Esas mı?
Ee, hazır e, pişmiş pişmiş ürünler ya kızarttığımız için.
Bacım ne, ya, ne yararlı? Burada bunlara bakınca bak hiçbiri tamam da hiçbiri doğal değil ki şunların. Kendi aldığına uyar mı? O peynirler uymaz.
Tabii canım.
Olmaz canım.
Ama işte.
Ben de aldım vallahi kaşar aldım.
Peynirden Kurtardık bizi biraz şey.
Şu da çok güzel oluyor.
Aynen.
Geçen ben şundan aldım.
Aklı çıkıyor.
Çocuklarla beraber yedik.
Cansu bir tane al ablam, bir dakika gelişini al istersen çünkü kullanma işi oluyor.
Ben de bundan aldım.
Bozulur mu diyor?
He, bozuluyor.
Hangisinden aldın?
Ben de
Abartmıyor.
Aa, seninki de güzelmiş
değişiğinden aldım.
Ama çörek yaparsan
la Ayaz.
Hiç öyle bir şey yaşamadık da bilmiyorum.
Benimki değiş.
öyle mi? İyi al o zaman.
Ben şundan aldım.
Şeymiş.
İyi yapmışım.
Biz kesin orada yaşıyorduk.
Neyse bir tane alalım bari.
Çok almıyorduk he, o yüzden.
Bunları patlatmayacağız bunları. Şunları.
Tamam Ayaz'a da al.
Ha bunun kapağı yokmuş.
Yo aldık. Aldık.
Şunun plastik kapağı yokmuş. Şunu alalım. Patlamasın. Aldınız mı? Verir misiniz? Alın mı size?
Hı hı, aldı aldı. O da milkshake aldı.
Tamam o zaman. O kaşar alacağım canım.
Hı hı.
He al.
Şu indirimde bir kilo
Şu aşağı.
Şey yaparken şey değil mi?
olan.
Çiçek, çiçek,
Heh, aynen iyi oluyor bak. Gel anne.
Şeyde bir tane bir yerde var ya böyle indirimli yazıyor. Bunu kaldırıyorlar, altında da aynı fiyat yazıyor.
Allah Allah.
<laughs> He bim de yine.
Ha.
Ay buraya çok güzel şeyler geliyor Cansu.
Hasan gitsin şu tarafa doğru. <laughs>
Burası mükemmel.
Yo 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 yo. Devam edelim. Durmak yok, hadi bakalım yola devam.
Baksana şu el vücut losyonlarına bebek şampuanıymış Cansu.
Hı, alsam bir tane bari.
Ömer'e.
Battık babam.
<laughs>
Çıkan kadar çok bile Hasan da. <laughs> Çaresi yok.
<laughs> Şu şapka neymiş o böyle? Kendime şapka buldum arkadaşlar burada.
Kesin Nail arıyordur. Bak Nail arıyor.
Geldin neyle iyi oldu.
Efendim Nail.
Acayip parlamış oğlum ya.
Vallahi.
Şampuan yirmi liraymış.
Parlıyor.
Bakalım bari.
Cansu nasıl oldu?
Eyo.
Bu güzel bak, rengi güzel.
Eyo. Eyo.
Yere mi attı kendini?
Ama kız şişesi gibi Hasan.
Nasıl şapkaymış o?
<laughs> Kız şişesi o.
Boş bir kalan davar kuzu yok zaten.
He.
Şapkayla işimiz ne diyor?
Anne yeşil içecek.
Kıyamam.
Alışverişe devam arkadaşlar.
Kargoları ne olan.
Durmak yok, yola devam.
Domates meyve suyu çıkmış.
Allah Allah.
Eyvallah.
Değişik değişik şeyler çıkıyor değil mi? Kendime de şöyle eldiven buldum arkadaşlar. Geçen valla düğünde elim donacaktı. Bunu bir deneyeyim. Cansu şuna bak. Nasıl olur sence?
Bakayım dur geliyorum.
Arkadaşlar geçen valla saç çalarken ellerim donacaktı.
O tam sana göreymiş biliyor musun?
Hatta oğlanlar da dedi. Abi eldiven, eldiven giysem de şöyle yarım eldivenlerden çalsaydım falan filan dediler.
Bilmişlermişmiş bak.
İyi olur değil mi? Şöyle içinde gider mi kısası? Ama burası tırtıklıymış. Bura.
Rahatsız eder mi ki seni?
Bu gitmez. Şu takılırsa. Ana.
Masaj.
Aman.
<laughs> Birbirinde oynamadın kaldı da Hasan. <laughs>
Değil mi? De bu tırtıklıymış. Ha. Şurada düz olsa çok güzelmiş.
Bak sana şey bunlar.
Yükselebilirim. Beni uğraşsın onlar. Esas öyleymiş onu.
He.
Ya şunun tırtıklı olmasa çok güzelmişmiş. İçi de sıcakmışmış.
Başka neyde kullanılabilir ki o?
Bunu ya elin uçuma telefon kullanırken falan iyi olur bu şeyde.
Hmm.
Başka bir özelliği yok yani bu eldivenin. Ama en iyi saz da iyi olurdu. Sırtı olmasaydı.
Sen videonu çek bakayım.
Bunlar neymiş? Masaj şişesi miymiş?
Bak bakalım işimize yarayacak bir şey var mı? Benim şu taraf işime yarar.
Masaj aleti mi diyor ne diyor?
Ha.
Ne yapılır?
Masaj aletine bakma da.
Çıkma şeysi herhalde. Ne bileyim ya da bir şey yıkama hani kondu.
Hadi. Dom dok.
Şunlar da şey.
Boşun tabağı cinci ya. Şunlar demeyin bana ya.
Dok. Dok.
Şunlar da yere şey.
Gel hele gel hadi.
Ayakkabı şeyleri.
Gel Hasan amca biz gidelim. Lezzet şeylerine bakalım.
Sana bir şeyler alayım mı amcam? Ne alayım sana?
Yok yok biz alırız.
Ha?
Yok yok.
Ben alayım lan sana.
Yok ya biz alıyoruz. Payaklar.
Saçtan güzel olmuş ama kim kesti saçtan?
Benim bey bey.
Berber mi kesti senin berber?
Oyu
Kimmiş senin berber? Şöyle kek malzemeler falan almışlar. Çorba. Cips alacağım bir de cips.
Çok almadım.
Ketçap.
Hangisinden alayım?
Sade cipsten al ya. Solda bak. Ha o.
Şu.
O değil, yanında, onun yanında.
Bu da sade.
O da.
Şunlar.
O değil. Solda mavi var ya o.
Şu, şu solda diyor Cansu, bir solda.
O neyle oluyor? Oydu işte. O değil mi?
Ha.
Sade he.
Ondan o. Kendini farklı istiyorsan.
Bu da
Babama da acılı cips al. O da acılı seviyor. Şey var ya.
Azade.
Doritos var ya, o acılı herhalde.
Doritos'un acılısı yok mu?
Hangisi?
Orada bak yanında. Yeşil var ya.
Doğru
Yok bu baharat.
O baharatlı. Onun kırmızısı yok mu? Şu şeyden al o zaman.
Gelin gelin gelin.
Şu aşağıda var ya, ekstrem yazıyor ya.
Hani?
Ha ondan. Ha ondan.
Şurada mı? Ha, aynısı bayağı da. Baksana bu da acı.
O acılı. Tamam. Kendinize de yükselen sevdiği falan varsa ondan al.
Şunlar da yeni çıkmış herhalde hatta. Bak bu da acı biber diyor. Bunun aroma patates.
Limonluymuş aroma. Bu ne kadar karıştırmışlar.
Bu yeni çıkmış.
Esas iyi mi ki?
Bilmiyorum.
Bakalım mı tadına bir?
Baksana fiyat da dört lira.
Allah Allah. Bakalım da bir seversek yine alırız.
Bak bakalım güzelse.
Anne bak bundan da var.
Şu şey içmiyor.
Al ya sen de ondan al. Al hadi koy içine de benim için.
Küçük bir daha. Dedim.
Yüksele de alalım bir tane ondan. Kardeşinin iyice az yiyin tamam mı ikiniz?
Artık ikili.
Aslan bu aslan. Battık babam diyor ya.
Hastalık bizim mahvetti arkadaşlar.
<laughs> Gülpınar altmış sekiz kalan bu lafımızı iyi olalım. Battık babam diyeceksin sen de.
Bu da bizim köyün lafı mı?
He.
Hep iki.
Aynen.
<laughs> Sıvı yağ alınacak Hasan.
Battık babam.
Ha, asıl sıvı yağ.
Asıl bataklığı orada yaşar.
Asıl sıvı ya dedin, beni mahvettin.
Aynen. Şeyler var mı?
Beni
Çamaşır deterjanları.
He, onlarımız var. Şey alınacak. Şu toz
bomba atsam bundan iyiydi Cansu bana. <laughs>
maalesef. Hangisi iyi oluyor ki?
Pancar kuspemiz de şey yapmış arkadaşlar. Birazdan onu da indireceğiz Nail kardeşimle beraber.
Tamam da indirim
Ona da bir ton, bir de biz bir ton kendimize şey yaptık. İneklerimiz için. İki tane de iki tane mi alacak Cansu ya? Yağı da bakın fiyat ne kadarmış? yetmiş dört olsun.
Hasan.
yetmiş beş lira olmuş. Dört tane mi?
Çörek yapacağız ya.
O neydi ki?
Çörek yapacağız.
Bence siz bir araba daha getirin.
Vallahi bu videoda beni patlattılar.
Vallahi arkadaşlar Cansu bomba değil füze atsa bundan iyiydi bana.
İsterseniz ben getireyim hemen.
Canım benim. Şunları öyle alsak da.
Bu videoda beni patlattılar ama
Buna olmaz ablam. Bir tane daha
Allah
yapacak bir şey yok.
getir.
arkadaşlar.
Cansu.
Cansu bomba değil füze atsan bundan iyiydi Cansu.
Bir tane daha. Doldu bu.
Bu benimdi.
<laughs>
Hasan koysun o zaman, araba getirsin.
Bu benimdi.
Hadi.
Esasın bir daha getiririm.
Ma.
Hadi getir.
Allah.
Oraya götürsek de koysak. Bu elimizdekini de.
Mahvolduk arkadaşlar. Mahvolduk. Şuna bak hadi. Anno. Yandık anno.
Hadi bir araba al gel.
What ne diyeceksin Hasan?
What you know? Anno.
Şampuan neyim alacak işte.
Daha
Bu bir
Ha, daha var
şampuan.
çok çok
o zaman.
Annem diş, ma diş macunu istiyor bir de annem şampuanın.
birikti ya, o yüzden böyle oldu bu. Ee, dur alacağım.
İkişer al onları. Bir anneme bir onlar. Hadi bakalım. Şimdi arabayı getirdik. Bir arabada battık diyor. İkinci arabada mahvolduk arkadaşlar. Vay kız.
Artık bayağı bir gidiyor kardeşim.
Bir senelik alışveriş Has hocam bu.
Bir sene mi?
Evet.
Sanmam. Bir hafta sonra geri gerek girme geliyor.
İki ay, iki ay gitse yine iyi.
E, iki ay gitsek ne iyi. Bir sene kalan geçtim ben.
Eyvallah.
Ben de alışveriş yapmıştım da bu bana altı ay mı bir sene mi gidiyor herkes
Allah'tan onlar gire kendimiz şey yapıyor arkadaşlar. Bu fasulye ne? Bunlardan kurtuluyor. Onlardan mercimek şu bu dürkene.
He, onlardanımız var. Bir de onlar alsak vallahi Allah cümlenin
Ee,
Bu bunlar
yardımcısı olsun.
değil mi?
ne böyle ya
He.
İlkay ablam döneyim diyor.
çok.
iki yüz elli lira kazandık Arda'yla diyor. yüz elli lira aldık, hiçbir şey yok diyor. Gerçekten şimdi bunlar bir sürü masraf tutacak.
Esnaf yok.
Hmm.
He, pahalı vallahi pahalı.
Rabbim alamayanların yardımcısı olsun diyelim.
Amin inşallah.
O da görmüyor. Sen de vallahi hiç durmuyorsun.
Cansu seninki fark eder mi?
Hey anne.
Aynısını var. Şunu da alalım. Benimki hangisini? Şundandır ha.
Biliyordu. Diş macunu alınacak bir de. Annem şey istiyordu. Orada mı? Hasan çekince alıyor.
Şundan alalım.
He, yedek güzel oluyor işte. Diş macunu.
Hangisini?
Şu Powerbank yazıyor ya, ondan da istersen diğerine de alabilirim. Fark etmez.
İki tane mi alalım bundan?
He annem.
Anne. Anne bak. Anne.
Tamam mı?
Tamam.
İyi lan.
Anne burada ne güzel
Çıkıyor
Ama
ağaçlar var.
arkadaşlar.
şey hiç görmedim. Bıldırcın yumurtası alacaktım Ömer'e, göremedim onu.
Hasan amca.
Bıldırcın yumurta şey de oluyordu herhalde. Şu şey var ya.
Oraya bir bakayım gelince.
Dur bir onu alalım diyorum. Sen onları koy buraya başladı.
Burada yumurta yok.
Şurada oluyordu normalde arkadaşlar o.
Ha, koy verelim dermiş istersen.
Dostlar.
Hı? He, az ver oğlum.
Battık dediğimiz kadar da varmış.
Evet.
Mahvolduk. Kaç lira tuttu diyormuş.
Bin, bin kırk sekiz mi?
kırk sekiz. kırk sekiz.
Ben de sekiz yüzünü tutturamadım canlar.
Dermiş de yedi yüz lira buraya anca tutar diyordu. Ben de yedi yüz tutmaz fazla dedim.
En fazla sekiz yüz dedim, olmadı.
bin, bin kırk sekiz buçuk lira para tuttu.
Canınız sağ olsun. Siz kalabalıksınız kardeşim, mecbur tüketilecek bunları.
Aynen.
Değil mi?
Bunlar olmayınca da
Kullanılıyor.
Heyecan. Ben öyle maksat şakasına diyorum ya.
olmuyor.
Takılıyorum öyle.
Allah'ım bunları tüketmeyi nasip etsin sağlıcakla inşallah.
Bunlar olmadı mı olmaz. He, sağlık olsun. Buradan koyuyor arkadaşlar şimdi arabamıza.
Anne beş lira on lira var.
Bak hele. Daha on lira.
Ayaz'ın on beşi var. Ayaz,
Arabaya binmiş benim bir on beş liram var. Bunu harcamam lazım diyor.
Ayaz o on beşi sulayacak mı lan?
Ne?
O on beşi sulayacak mı?
Uyuyamadan ya bir türlü.
Lira.
Araya sulayalım da yiyelim abi.
Babası kılıklı bitirecek.
Evet dostlar.
Alışveriş bitti.
Sen gözükmüyorsun anne.
Arabaya yüklediler.
Ne var?
Şimdi buraya doğru gidiyoruz.
Annem de orada. <laughs>
Ablam da kargosunu verdi.
Çikolata yiyoruz canlar.
<laughs> Hasan eve gidince ne yapacaksın da böyle acele gidiyor?
Şimdi pancar küspemiz gelmiş.
Hı.
Arkadaş aradı. Bizim köye doğru gelmiş.
Evet.
Onu indireceğiz Nail kardeşimden. Ona da bir ton, bir de bir ton bize.
Pancar küspesi.
Evet.
Şu abla geçmiş herhalde evine. Ne abla?
Hmm.
Kim ki o?
Şu şeyim. Az sonra diyeyim sana.
Tamam.
Ablanın adını tam bilmiyorum.
Evet. Onu indireceğiz dostlar şimdi.
Hey. Bu nasıl geliyor?
Bizim yoldan geliyor işte.
Nasıl salladı bize.
Ayaz ne diyor size?
Derdiniz ne bu kadar diyor. Üç tane cips neymiş diyor.
Abarttınız diyormuş.
<laughs> Abarttınız diyor. Ben de ona tarifi diyorum.
Ayaz oğlum laflar söyledi yengesine.
He, birini diyorum Yüksel'den ben diyorum. Birini Hasan, birini de Yüksel baban yiyor diyorum. Bitiriyor diyorum buna. <laughs> Sen gelince sana koyacağım misafir olarak diyor.
Evet.
<laughs>
Allah'ım.
Durum böyle dostlar.
Bu sefer
İyi yapıyor değil
Can,
o kadar abur cubur da almadık.
mi?
Farkında mısın?
Cansu'nun da şeysi vardı. Göstermem mi Cansu'nun?
Yok.
Altını vardı. Onu şey yaptık. Onu da yapılmış. Onu da aldık şöyle.
Zincirim vardı. Onu aldık.
Allah sağlıcakla kullanmayın nasip etsin.
Şeysi vardı zaten.
Allah razı olsun.
Bu kolyesi vardı ne onun?
Daha iyileri sizin olsun inşallah.
Kolyesi vardı.
He, ucunun şey yarımlığım vardı altının.
Ona takacak.
Bunu aldık.
Benim başımın etini gidiyor arkadaşlar. Bu avrat var ya.
Sana mı gidiyoruz kardeş?
Hı?
Sana mı gidiyor?
Abi gelmiş onu indirelim.
Hasan bizim orada mıymış?
Hı hı.
Ha iyi. Bizim bura evlere nasıl aman diyemedim de bizim bu köye ne güzel evler yapılmış.
Falan.
He, artık gelişti bizim burada. Bayağı şey oluyor.
Ama gene bizim bura o kadar şeyler. Gulaş'ta daha çok güzel ev yapıyorlar.
Öyle mi? Orayı da tam görmedim.
Geçen biz Hasan'dan gezdik var ya, Almanya'da geziyor gibi oldu. Nasıl çok güzel evler var.
Villa tarzı evler yapmaya başlamışlar orada.
He.
Çok güzel.
Konuşma yaparım değil mi?
Hasan böyle motor kullanıyorlar ya.
Ha.
Herhalde şey Hacı Reşit Emmi'nin gönüldü. Geçen akşam geliyoruz biz.
Pasta ye.
Ha.
O da e, şeyden soldan geliyor.
Ha.
Biz de sağdan geliyoruz.
Ondan sonra o zaman karşımıza çıktı. Ali de diyor ki soldan gitmeyeceksin abla, soldan sağdan gideceğim diyor. <laughs> O da ben acemiyim anne diyor, bu, buranın diyor kadınları diyor hep diyor yanlış taraftan geliyor.
Hı.
Annem bilmiyorlardım, sen o yüzden yavaş sür.
Yani burada o yüzden bazen ben diyorum da bana bazı arkadaşlar kızıyor öyle dediğimde. Sen kadınlara engel oluyorsun diye.
Acaba gel.
Ha, bilen insanlar var, iyi sürenler de var.
Yok yemem bebeğim.
Onlara ben bir şey demem zaten. Mesela öyle şoförler var ki adam heriften de iyi sürüyor yani.
Evet. Benim gibi panikle de süremez.
Ama işte. Ama bazılarında ön,
Şekil A derman şekil B Cansu.
Aynen paniğim.
önüne bir şey çıksa ötler ıslar.
Ben de ikinciyim abla. <laughs> Belki korkmam ama ben Hasan'dan öğrenmekten korkuyorum.
Aynen şey. Anne diyor bir daha önüme çıkma diyor.
Ben biraz şeyim ya o konuda, ben çabuk olsun isterim, o da anlaşamaz.
Aynen öyle bir yeni gelin geldiğinde Kartal'a bindik de şuraya şuraydı tam ne buraya kadar Hasan sürdü.
Gelmiş bak.
Ondan sonra kaldıramadım arabayı. Kartal da en zoruymuş Hasan kalkmak olarak.
He.
Oo, size bir gelmiş.
Ali uyarmış
Tamam.
Biz şunları bir indirelim.
oradan değil sağdan sağdan değil acemiyiz acemi diyorlarmış.
Pancar küspemizi de göstereceğim su.
Hasan gel şimdi bunları indirecekler.
Bunu yiyeceğim, yiyeceğim.
İneklerimizi. Derman ablam gelin oraya, bizim buraya.
Seninle beraber.
Pancar küspesini de şöyle koyduk. Buradan yiyecekler götüreceğiz. Evet dostlar, şimdi de ahıra geldim. Ahırımızı göreceğim. Gördüğünüz gibi şunlar battırmışlar buraya, bir de üstüne doğru yatmışlar. Az kaldı. Bunların açık besisi yapısı aslında böyle şey olmaz, sıkıntı ama. İkisi de yatmış şöyle. Şimdi bunları sulayacağım. Bunlara bir yoğunca vereceğim. Ardından dostlar pancar küspesi falan da akşam veririm artık yeminle beraber. Bunu öğle öğlen arası katkı olsun diye veriyor bakalım. Şimdi bunlara su vereceğim. Altlarını temizleyeyim. Gördüğünüz gibi batırmışlar buraları. Akkızı görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç istifini de bozmuyor valla. <laughs> Yattığı yerde su içiyor. Diye veren dur bakayım şimdi döken dur arkadaş. <laughs> Vallahi arkadaşlar bugün biraz normal acar üstümü giydim yani normal giydim. Boş kaldım yani anlayacağınız. Hiç vakit geçmedi, alışmışsın. Vallahi ben iş yapmadım mı sıkılıyorum. Bunlar da yani çok şeyim olarak kendimden amaçlı boş kalmayayım diye seviyorum. Hobi gibi bir şey benim için vallahi bunlar. Boş kaldım adam sıkılıyor. Boş geçiren adamlar nasıl duruyor ben onlara hayret ediyorum vallahi da. Bulut'u da görüyorsun. Bulut da acıkmış herhalde de.
Şöyle bir kova daha doldu sayılır. Yataraktan içti vallahi. İkinci kovayı verdim. Şu sistem vallahi çok iyi oldu. Öbür taraftan getirmesi adam uğraştırıyordu. Yer biraz da şurada dar geçim falan sıkıntı oluyor. Daha öbür sistemi de yapmadık arkadaşlar. Bu burnunu değdikten sonra içen su sistemini daha yapmadık. Açık besi yaptıktan sonra kalan onu da yaparız inşallah. Bulut oğlum acıktın mı la? Bulut da yavaş yavaş süt içerek büyüyor arkadaşlar. Sarı kızında da şu anda kırk iki günü var. Eğer uzamazsa normal gününe kırk iki günü var. Oğlum. Evet dostlar, daha şu yoncamız bile duruyor. Şuraya da kaydık daha yoncayı. Saman da var bunun altında. Şu yoncamız var. Bu da kurusun diye örtmedik üstünü. Şu yonca da geçen biliyorsunuz topladık geldik babamla. Tarlanın altından kalan bunu bile bitiremedik. Önce bunu yediriyoruz. Açık olduğu için sonra onlara geçeceğiz. Hepsini aldık. Çok şükür. Yavaş yavaş inekler yiyecek. Böyle daha güzel. Hepsi çünkü nasıl diyeyim bıktırmaz yani ineği. Mısır sılacı var şöyle. Ondan sonra yonca, pancar küspesi, süt yemi. Daha ne olsun arkadaşlar. Ondan sonra arpa ezmesi var. Saman. Bundan iyisi can sağlığı. Arkadaşlar benim de en çok hoşuma giden anı şöyle saman olsun yonca karıştırıp verdiğinde yerken bu anlar çok hoşuma gidiyor. Bak bak. Dürümleyip dürümleyip sokuyor vallahi yoncayı. Şurada maşallah ondan boğazlı. Bu cıkla saman ne? Kendi yiyor. Yem katmadan yiyor. İyi, boğazlı inek de yiyor. Hayvan hepsi yiyor. Hayvan boğazlı olacak, yemesi iyi olacak hayvanın. Mıymıntılı yiyen hayvanı sevmem ben. Yediğin yarayacak, vereceğim şöyle. Kız. Bunu sana da verir mi oğlum? İyi. Bon, bu da acayip ya. Bon diyor. Ne la? Verim la sana da. Sen de acıktın la. Bon diye de. Diban bir di. Dile ban bon dile. <laughs> Bu acayip möğürür arkadaşlar. Bu değişik bir möğürmesi var. Benim bildiğim tane möğürdür. Bu bon diyor. Camız gibi. Camız gibi bon diyor. Ana. <laughs> Aslanım benim ne? Aslan ne? O aslan. Acayip sevimli arkadaşlar maşallah. Bulutumuz. Şimdi de arkadaşlar burası yaptıktan sonra şu betonu attık biliyorsunuz. O betonu sulayacağım. Çatlamasın diye. Dün suladım. Bugün yine sulayacağım.
Ak kız götürüyor maşallah. Buna biraz az verdim. Buzalayacağı için. Buzaladıktan sonra çoğaltacağım. Sarı kız. Bu ak kız. Ak kız. Ak kıza çok verdim. Sarı kıza az verdim arkadaşlar. Bunun malum sütü ölüyor. Tanasını doğuruyor. Bize süt veriyor değil mi? Evet dostlar, şimdi gidin ben betonda sulayayım. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Bol bol like atın. Abone değilseniz abone olun. Ücretsiz, beleş. Hoşça kalın, dostça kalın. Hasan Otuk'un kanalında kalın. Sizleri seviyorum.